Günaydın sevgili çocuklar. Bugün yirmi yedi Mart Cuma, haftanın son günü. Ee, bu hafta okuduğumuz Arılar ve Ayılar kitabını çoktan bitirmiş olduğunuzu düşünüyorum. Bugün de Türkçe dersinde bununla ilgili etkinlik yapacağız. Ee, kitabımızın konusunu bir büyüğümüze anlatacağız ve en beğendiğimiz kısmının resmini çizeceğiz. Çizdiğiniz bu resimleri K on ikiden bana mutlaka gönderin. Ee, neler çizdiğinizi çok merak ediyorum. E, hatta gönderen bazı arkadaşlarınız oldu. Onlara da çok teşekkür ediyorum resimlerini gönderdikleri için. Çok mutlu oldum görünce. E, matematik dersinde de e, dün kesirler konusuna geçiş yapmıştık. Morpa Kampüs'ten videoyu izleyip çalışmayı tamamlamıştık. Bugün de Sadık Uygun kitabımızdaki çalışma sayfalarını tamamlayacağız. E, bugünlük çalışmalarımız bu kadar. E, videonun başında da söylediğim gibi haftanın son günü, hafta sonu tatiline giriyoruz. Ee, sizler de bu hafta sonu tatilinde dinlenebilir, oyunlar oynayabilir, ailenizle zaman geçirebilirsiniz. Ee, ama bol bol kitap okumayı ihmal etmeyelim. Ee, hepinizi çok seviyorum. Çok e, güzel ve keyifli bir tatil geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.